Herkese merhaba arkadaşlar.
Ha, ka.
Bugün sizlerle birlikte dışarısını çekiyoruz.
Ha? Ne? Ha.
Evet.
Gelin bir bakalım.
Sokağa çıkma yasa yasağına delip dışarı çıktık arkadaşlar.
Oo. Evet.
Polisler bizi yakalar mı acaba diye merakla bekliyoruz.
Evet.
Siz de videonun sonuna kadar bekleyin.
Yakın
Bakalım yakalanacak mıyız?
arkadaşlar şey yakalanırsak diye bir heyecan yapmak istedik. Sizin için, siz, sizi sizin için değer.
Evet, sizin için ceza ödemeyi göze, göze aldık. Bakalım.
Evet.
Hadi.
Ben ondan niye kaçarım?
Evet.
<laughs> Çünkü
Pol, polis polise denk gelirsek
Gelin.
olsaydı daha çok kaçardım.
kaçacağız bakalım.
Ama
Evet. Gelin.
İnş, İnşallah yakalanmayız.
yine de daha.
İnşallah. Cezalar da arttı.
Evet, üç bin lira ceza var.
Evet.
üç kişiyiz, dokuz bin lira ceza.
üç dokuz bin lira ceza yiyeceğiz mi?
Evet, ceza yersek Selim ödeyecek.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Ha ya. <laughs>
Baba sen onun kafasını kırarsın.
Benim yanımda cüzdan yok ya.
Sen kaslısın baba.
Evet.
Cüzdanımı evde unutmuşum baba. <laughs>
Baba.
O zaman ben, ben öderim, sen bana ödersin sonra.
Baba.
Söyle canım.
Bak. Ya unuttum.
Gelin arkadaşlarla bir köprüden geçelim mi?
Karşı taraf daha riskli sanki.
Arkadaşlar bakın. Burada eskiden kurbağalar vardı. Ne güzel yüzüyorlardı. Ama hepsi öldü. Bakın gelin. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl, nasıl geçiyor korona?
Sina düşeriz bak, dün düşüyorduk neredeyse, gel.
Ya.
Korona döneminiz? Bizimki çok kötü ya.
Gel.
Hep sıkılıyoruz. Ama sizle video çekince eğleniyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Nerede olduğumuzu söyledim mi arkadaş?
Arkadaşlar bu arada Sular Vadisi'ndeyiz. Bakın Sular Vadisi. Oturayım şöyle. Bakın Sular Vadisi'ndeyiz.
Sina'yı da çekelim.
Bakın. Oh ne güzel ya. Zaten siz buradan tanımışsınızdır. Tahmin ediyoruz. Sina gel.
Merhaba, benim abimin kardeşi.
Sina.
Hı hı.
Sadık elemanım.
Hadi al. Al.
Sen evin yokuşunda alacağım dedim ya sana.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Tamam hemen gidelim oraya, bak burası bu.
Nasılsınız? Çok zor ya değil mi?
Ya.
Bak suyun etrafında burayı oradan aldım.
Bu korona dönemi değil mi? Çok zor ya. Biz çok yorulduk. Bu korona döneminden. Yani bıktık neredeyse. Babam da bıktı, ben de bıktım.
Almıyor.
Ailem tamamen bıktı yani.
Gel buradan vereyim.
Ben...
Olmuyor.
Sina ne yapıyorsun?
Sinan'ın şarjı bitmiş.
Şarjım mı bitti?
Hı hı.
Gel, şarj geliyor. Hadi gelsin bak videolar.
Oo, bayağı bir şarj verdi sana.
Ey, gelmesen nerede bana? Hiç gelmiyor.
Ne yapıyorsun?
Hadi gel.
İyi misin baba?
Gelmiyor.
Gel hadi suların
Kucağına,
Gelin.
etrafına alacağım bak dizlerim ağrıyor benim de.
boyuna.
Sulara kadar yürü.
<laughs> Arkadaşlar buraya sizin sizi orada kar yağdı mı yağmadı mı bilmiyoruz. Bizim burası hiç yağmadı.
Benim gidiyorum.
Bakın İstanbul'da yaşıyoruz biz de.
Yavaşım ya.
Bir yarış yapalım mı bak bu çizgiden öbür çizgiye kadar.
İstanbul'da yarış yani yaşıyoruz.
Hadi gelin yarış yapıyoruz.
Yarış yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak.
Gelin.
Hadi.
Ben Zula.
Hadi. Bir, iki, üç başla.
Ben Zula.
O Sinan'ı gidiyor. Ben en sonda kaldım.
Ben kazandım birinci.
Ben, ben de geldim.
İkiniz beraberdiniz Selim.
Birinci, ikinci, üçüncü.
Ben üçüncü oldum ya. Aynen.
Gelin arkadaşlar bir suya bakalım mı? Gelin beyler. Gelin ne güzel. Bakın.
Anlıyorum gerçekten ya.
Gelin baksanıza. Benimki su da var. Güzelmiş ama içine bakın. Kirlenmiş ama
Baba.
Ha.
bir şey olmaz. Ses sorunu varsa özür dileriz.
Ayak mı? Niye?
Su akıyor bak görüyorsunuz. Oo!
Hadi ayağının altını değdir işte. Ayağının altını değdir.
Sinan'ın ayakkabısı değdi.
Bir daha yapsana.
Gelin. Hop. <laughs> Düşecek bence. <laughs> Bana yapabilir misin? Bana da yapsana.
Sen ayağın girer o.
Gel deneyelim bebe.
Ayağın, ayakkabın senin şey. Yani ki. Geçilmez.
Direkt şunu çok biraz.
Tabii ki de annen görürse bizi kızar.
Ay arkadaşlar.
Bir yere değdim bakın ayak izini çıkartıyor. Gel buraya değdir, gel buraya değdir, gel buraya.
Gelin. Gelin benimle bakın. Sizin için. Oha. Nereye gitti? Arkadaşlar. Bayağı uzağa gitti.
Daha dolaşalım mı? Bitsin enerji.
Hadi gidelim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Hadi gel buradan dönüp gidelim o zaman.
Hayır.
Gel burası.
Biz de şimdi eve gideceğiz arkadaşlar. Yorulduk, akşam oldu. Saat kaçmış?
Ayağını çıkar yapıyorsun.
Niye?
Böyle vur biraz böyle.
beş kırk kırk üç. Baya bayağıdır yürüyoruz. Yani biz de iki demine çıktık.
Ya.
üç saattir yürüyoruz denebilir.
Aa çok heyecanlı.
Bir önceki buz kırma videomuza da like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Abone olun.
Bak bak bak.
Lütfen abone olun. Size lütfen.
Aa zıplama yarışı yapalım. Bak Sina'dan ilham aldım ben zıplama yarışı.
Zıplama yarışı.
Bak. Evet. Bak nereye kadar? Hadi buradan başlayalım.
Bana uyar.
Nereye kadar? Dur yerini belirleyelim.
<laughs> Ben gidiyorum.
Sen dur istersen sana kadar yarışalım.
Ne?
Sen, sen git orada dur sana kadar yarışalım.
Ben de yarışacağım ya. Ben de yarışacağım.
Hadi.
Hadi.
Nereye kadar?
Dur buldum. Bak şurada sondaki ağaca kadar bak.
Tamam.
Var ya.
Tamam. Başla.
Başla.
Zıplayın zıplayın. Ne biçim zıplamak ya bu? <laughs> Sina kazandı bunu ha abi.
Arkadaşlar size bir şey göstermeliyim. Nerede baba şu şey? Heh, tamam. Siz babam babam da durun bir dakika.
Baba ben de kucağına.
Al baba.
Baba
Arkadaşlarımız da biraz.
Tamam.
yoruldum. Kucağına. Kucağına.
Dur bakalım Selim ne yapacak? Ne gösterdi?
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar size özel bir şey hazırlıyorum size.
Baba kucağına.
Dur.
Ben senin şu şey nerede?
Ne?
Notlar notlar. Nerede?
Hı.
Sende yok galiba o şey.
Hı.
Aynen yok yok.
Hadi Selim devam edelim videoya. Video boş yere akıyor.
Arkadaşlar hadi gidelim. Dur bir. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyorum? Bizim çok zor ya.
Olmaz.
Bu korona bitirdi bizi.
Gel bak zıplama dediğim bunu yanlış anladım.
Diyelim.
Böyle zıplayacak böyle.
Ama bak öyle.
He. Al bu da zıplamak değil mi ya? Heh. Arkadaşlar bakın sular iyice azalmış. Bak sular azalmış bak.
Hadi gel buraya dönünce alacağım.
Bak sular azalmış.
Ne azalmış mı?
Bak geçen hatırlıyor musun? Biz kardeşimin de kanalı var da kuracağız ona da bir kanal.
Oynuyor mu?
Beğeneceksiniz.
Oynayacağım mı?
Ne?
Kardeşim de burada.
Hadi buradan zıplama yarışı yapalım.
Sina?
O sarı çizgiye kadar, tamam mı?
Sina? Nereye?
Gel Sina.
Tamam hadi.
Sarı dur gel gel birlikte.
Baba kazandı.
Ben.
Baba.
Beraber beraber.
Al baba. Arka Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bu korona çok kötü. <laughs> Oha! Bu nasıl oldu? Zıplarken kardeşimin ayakkabısı çıktı bakın. Tesadüfen yani. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biz de endişeliyiz. dokuz bin lira ödemek istemiyoruz. Korkuyoruz. Çok korkuyoruz. Aa!
Oradan alacağım.
Gelin. Sizinle yürümüyorum.
Ha.
Ya.
E yürürsen kalalım, sen kucak tutuyorsun.
Ama. Anne yok yani benim.
E tamam gideceğiz, enerjin yoksa ben seni taşıyamam ki sonsuza kadar.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Bakın. Sulara bakın. Ne güzel akıyor değil mi? Çok güzel akıyor. Bakın. Renkli su. Sonra renkli su. Size onların sırrını anlatayım mı? Onlar aslında bakın altında ışık var. Renkli su gibi görünüyor. Anladınız mı? Arkadaşlar nasılsınız? Antalya'da falan yaşayanlarınız varsa oralarda kar yağıyor mu? Nasıl? Kar yağıyor mu sizin orada falan? O haberleri verin, tamam mı? Yorumlarda yazın. Bekliyorum. Bizim burayı biliyorsunuz kar yağmadı. Kar yok değil mi baba? Kar yağacağını da düşünmüyoruz arkadaşlar. Biz de şimdi gidiyoruz. Yorulduk da. iki üç bir iki saattir yürüyoruz arkadaşlar. Yorulduk bayağı. Hı. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Başımıza bela olmuş korona olabilir ama hala birlikteyiz. Sizinle. Yiyiz. Sizinleyiz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben sizi çok özledim. Ben sizi çok özledim.
Bak bunun kapısı güzel senin bu.
Ne?
Senin kapısı çok güzel değil mi? Bak.
Aynen.
Direkt vadiye çıkıyor. Değil mi?
Bu kitle.
He?
Ne?
Bu sitenin bu kapısı çok güzel.
Aynen. Arkadaşlar.
Bizimkini daha aşağıya bir kapı yapsalardı yani.
Yani. Arkadaşlar şimdi şu kapılar var ya burada. Yaşayanlar için söylüyorum, biz yaşıyoruz da bu sitelerde. Bakın kapıları, şurası çok güzel ama bizimki çok kötü ya. Bayağı yükseğe yapmışlar tam tepeye. Ama biz biz de yoruluyoruz ama yani değiyor.
Dur Sinem.
Sizin değiyor yani. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Baba, abimle yarış yapsanız ya.
Ben dizlerim ağrımaya başladı.
Arkadaşlar bu arada şey bizim videomuzda çok özel oldu.
Ama ya şöyle e, yürüyerek yürü yürüyerek
Türkiye'de galiba hiç yok bu video, değil mi baba?
yap.
Evet.
Hiç yok. Türkiye'de hiç yok bakın. Türkiye'de hiç yok. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen. Bakın lütfen. Lütfen. Biz de geldik neredeyse. Arkadaşlar. Hava da çok güzel burada. Sizin orada nasıl? Bizim burada çok güzel.
Yürüyecek misin?
Hoppala, hoppala.
Enerjim yok.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Özür dilerim kamera sorunu oldu.
Güzel seni.
Kameram bir şey oldu da. Birazcık yanlışlıkla şey oldu. Anladınız siz.
Taktın mı Sinem bereni?
Ne?
Bereni taktın mı?
Takılı takılı. Babam da diyor ki kardeşime Sina takıldım şeyim.
Sana kumsuz park vardı ya. Oraya diyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Gel Selim aşağıdan gidiyor.
Yürüyeceğim.
Arkadaşlar. Sina da burada değil mi Sina?
Aha.
Evet.
Baba sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de işte Sina'yı taşıdım boynumda.
Evet.
Sina'nın pili bitmiş.
<laughs>
Kendi biraz taşıttı bana. Yoruldum o yüzden.
Evet. Haberimizi aldık.
Evet, polise yakalanmadan girdik içeri.
Evet, sitemizdeyiz.
Şu an sitenin içindeyiz.
Evet. Polise yakalanmadık. Ve kim kazandı? Biz kazandık.
Ve ben.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi siz de görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.